Kaymakam Bey geliyor. Ne olursa senden olur kaymakam bey.
Derdimize çare bul kaymakam bey.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ekmek yerine çamur yiyoruz kaymakam bey.
He ya.
Süpürge tohumu yediriyor bize.
Tamam tamam, halledeceğiz. Hey fırıncı!
Oo kaymakam bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hoş geldiniz, buyurun, buyurun. Recep oğlum, kaymakam beye bir kahve yap.
Kalsın. Şuradan bir ekmek ver bana. Ver lan!
Peki efendim. Buyurun.
Mis gibi kokuyor maşallah. Bu ipin metresi kaça acaba? Çamaşır ipi. Dikiş iğnesi de çıkabilir. Aa yazık. Ne güzel, ben çektikçe geliyordu. Bayağı alışmıştım. Aa, oduncudaki kız burada hakimciğim.
Olabilir.
Evet. Bu ip ne lan?
Bir yanlışlık olacak efendim.
Sen bu ipi al da donuna uçkur yaparsın.
Kaza, iş kazası.
İş kazası. Yakında ben de sana bir iş kazası yapacağım. Değil mi hakimciğim? Aa, ekmeğin fiyatı beş yüz lira olmuş.
Ne yapayım? Toptancı una zam yapınca mecburen böyle oldu.
Kim bu toptancı?
Kara Muratoğlu.
Ah ne ala! Önce toptancı zam yapıyor, sonra sen. <laughs> Aa, oduncudaki kız gitmemiş burada.
Olabilir.
Vallahi o.
Hı hı, olabilir.
Sen de bir şeyi tutturdun mu bırakmıyorsun. Olabilir, olabilir. Anladık, olabilir.
Olabilir.
Ama arkamda. Bu milletin hali ne olacak?
Vallahi kendileri düşünsün kaymakam bey.
Kes! Ekmeğin fiyatı elli lira. Tamam mı?
Batarım.
Ceza olarak elindeki ekmekleri bugün bedava dağıtacaksın.
Battım.
Geber! Yürüyün bir de şu istifçiyi görelim. Bu kız da bizimle mi gelecek?
Olabilir.
Olabilir. Ay çıldıracağım ya.
Fark etmez.
Ha, hele şükür değişik bir şey söyledin. Gel seni bir öpeyim. Olabilir, fark etmez. Arkadaşlar, ekmeğin fiyatı bundan sonra elli lira. Bugün bedava. İsteyen alsın.
Ya, yapmayın! Ay, yapmayın!
Kimciğim? Kız tarafından hala takip edilmekteyiz. Sakın tebdil gezen dişi gardiyan olmasın.
Yok, onun niyeti başka. Sana hayran oldu, görmüyor musun?
Deme ya. Güzel kız ama değil mi?
Öyle.
Ben de ona hayran olabilir miyim?
Zamanı var. Halletmemiz gereken işleri unutma. Sen koskoca bir kaymakamsın.
Evet, ben koskoca bir kaymakamım.
Oo, hoş geldiniz kaymakam bey, şeref verdiniz.
Tüccar Hacı Karamuratoğlu sen misin?
Benim efendim, buyurun.
Neden un fiyatlarına zam yaptın?
Ee, efendim, bunu ayrı bir yerde baş başa konuşsak.
Olmaz, tutuklusun.
A anlamadım.
Bak anlatayım. Halka küflü bulgur, kurtlu bakla, çamur gibi yağ satıyorsun. Hiç utanman yok mu senin? Unun yarıdan fazlası kepek. Üstelik içinde süpürge tohumu.
Aman efendim, bir yanlışlık olur.
Yo, durumu inceledim. Seni gidi istifçi, kara borsacı. Suçun büyük. Cezası nedir hakimciğim?
Düşüneyim.
Düşünme. Kırk satır mı? Kırk katır mı?
Yok, o ceza masallarda olur.
Ha. Ne yapalım peki?
Bari asın beni, olsun bitsin.
Aa, bak, cezasını kendisi buldu. Asalım. Dar ağacı hazırlansın.
Ee, ee... Bırakın beni, bırakın! Asamazsınız beni, asamazsınız beni, asamazsınız! İmdat! Müslümanlar yapmayın! Bu cinayettir! Mahkemesiz adam asılır mı hiç?
Doğru söylüyor.
Ha?
Mahkemesiz adam asılmaz.
Uzatma be! Bir tekme attık mı işi tamam.
Canım sıkılıyor. Bir mahkeme kuralım. Sen istedikten sonra ben gene asarım.
Evet. Adet yerini bulsun diye bir mahkeme edelim. Mahkeme kurulsun. Giriniz! Ay pardon. <laughs>
Celseyi açıyorum. Ananın adı.
Zahide.
Beğenmedim. Teyzenin kızı var mı?
Var efendim.
Adı?
Emine efendim.
Emine mi?
Emine.
Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Oy sana dolanayım, oy oy Emine.
Oy sana dolanayım, oy oy Emine, nedir bu güz...
Nedir bu güz... Emine'den ötürü on sene yedin. Yaz!
Fenerli misin, Beşiktaşlı mısın?
Doğma büyüme Samsunluyum efendim.
Ne?
Vallahi Samsunluyum.
Ben Fenerliyim. Bize dört çekersiniz ha? On sene daha yedin.
Aman hakim bey, böyle mahkeme olur mu?
Mahkemeye hakaretten yirmi sene daha!
Etti kırk, yaz!
Aman ben ettim siz etmeyin, merhamet! Aman Allah'ım sen bana yardım et!
Hem halkın yiyeceğine pislik karıştırıyorsun, hem de Allah diyorsun ha? İdam edelim mi?
Yok, ben idama karşıyım. İstersen müebbet verelim.
Tamam. Merhamet ettik, müebbete çevirdik. Zindana atsınlar, her gün çamurdan ekmek yapıp versinler. Belki aklın başına gelir de bir daha halkın ekmeğiyle oynamazsın.
Kaymakam bey bekleyin dedim, dinletemedi.
Protesto! Yaptığınız bütün işleri protesto ediyorum.
Ne? Pırasalı rosto mu yapıyorsun? Sen ahçı mısın?
Tutuklanan müvekkilim, tüccar Hacı Kara Muratoğlu'nun ve de haksız yere mallarına el konulan oduncuyla fırıncının haklarını aramaya geldim.
Sen kimsin be?
Ben avukat Şeref Haktanır.
Vay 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 vay! Demek meşhur avukat Şeref Haktanır sensin.
Evet efendim, bendeniz...
İş takipçisi, rüşvetçi, kapatılan o cafcaflı partinin başkanı ve de milletvekili adayı sensin ha?
E, yanlış tanıtmışlar. Ben bütün haksızlıklara karşıyım.
Yok canım.
Aman başkanım, Allah aşkına kurtar beni. Malımı yağma ettiler, halka dağıtıyorlar.
Benimkini de.
Görüyorsunuz, esnaf şikayetçi, mallarını yağma etmişsiniz.
Ne yağması? Halk parasıyla alıyor malı.
Ticaret özgürlüğü var. İster satar, ister satmaz.
Ben öyle özgürlüğün anasını, avradını, halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var?
Bu ülkede kanun var.
Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum.
Ee, mahkeme?
Onu da kaldırdım.
Yapamazsın!
Yaparım. Halkın acısını dindirmek için yapamayacağım şey yoktur. İcap ederse canımı bile veririm. Hakimciğim,
Buyurun kaymakam bey.
bunların üçünü de al götür. Sabah yirmi, öğlen yirmi, yok otuz. Akşamları yemekten önce kırk sopa atsınlar.
Tabii. Baş üstüne.
Çok bağırırlarsa on sopa daha attır.
Baş üstüne.
Katip not al. Bütün kasaba zenginlerine haber sal. Onlardan içme suyu getirmek için şimdilik altı milyon lira istiyorum.
Fakat efendim bu vergi olur. Vergiyi de devlet koyar.
Devlet de hükümet de benim. Halk dere suyu içiyor. Aynı derede çamaşırlarını yıkıyor. Hayvanlarını suluyor. Ve kendisi de aynı derede yıkanıyor. Bu kasaba halkını artık hayvanlardan ayırma zamanı gelmiştir. Anladın mı? Hadi şimdi defol!
Ah. Ah! Bu ne çavuş?
Kore'de bir düşman subayının belinden almıştım. Hatıra diye sakladım. Bundan sonra senin olsun kaymakam bey.
Sağ ol. Hoş bulduk, hoş bulduk. Oturun, oturun. Ne yapıyorsunuz burada?
İş güç yok, oturuyoruz. Kabahat mi?
Boş oturmaktan büyük kabahat mi olur? Herkes eline kazma kürek alsın. Boş oturacağınıza kasabanın içindeki yolları açacaksınız. Çoluk çocuk okula gidip geliyor. Bari kasabamızın yolları temiz olsun.
Fakat e, angarya bu, kanunen yasak.
Tabii. İşine gelmedi değil mi kahveci efendi? Millet otursun çay kahve içsin, sen de para kazan. Olmaz. Kanunu değiştiriyorum.
Baş üstüne!
Yollar temizlenecek. Herkes iş başına. Marş marş!